Düşük bütçeli olsun hadi.
Son, iki, son, iki, üç, dört.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hem akşam çıkıyoruz ha.
Ben Mehmet, yani D J Dikkat.
Yok böyle bir şey hocam.
O kadar da kötü değildir. Ama bunların o diğer TikToker'larla hiçbir alakası yok bence. <laughs> İnsanların laf attıkları biraz sanki burası diye düşünüyorum. <laughs>
Tırnak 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 tak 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 tak. Cüv durlum gır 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 ölen ölsün kalan kalsın.
Gusül alıyorum diyor. Nasıl? Benim diyor şey çok güzel diyor. Duş. Üstten bir açıyorum diyor. Şar aşağı. Nerene değdi nerene değmedi mübarek ya. Senin vücudunda dümdüz değil ki mübarek, engebeli arazi gibi yani. Bunu el gidecek.
Chat hiçbir şey demek istemiyorum. <laughs> Yani tamam. Bir tık evet. Mürsel gibi konuştum. Bir tık evet.
Hem akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Yeah.
I got supplies.
Ablacım iyi güzel hoş değişmişsin de ayak niye?
Anne.
Efendim.
Siz babamla nasıl evlendiniz ya?
Dur kızım hiç hatırlatma. O zaman şuurum yerinde değildi.
Yani biraz farklı sadece normalde.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım.
Çiğ het değiştirdi olur kör oldu. Oha bence inanılmaz yaratıcı yani yurdum insanı. Welcome to Turkey abi. Welcome to Turkey. Türkiye'ye hoş geldin.
Zengine hayırlı olsun derler, fukaraya da nereden buldu derler.
Neyi?
Ağzı kapalı olan Antep fıstıklarını bile çöpe atıyorum ben. Kimsenin tribini çekemem canım. Net.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Anna iptal. Anna G G. Yayın ne zaman başlayacak? Arkadaşlar donate'leri birazdan okuyacağım bu arada.
Ya şimdi bu dayının eğlenmesini niye eleştiriyorsunuz? Adamın keyfi işte yani. Ay. What? Ne chat şimdi bunun nesini beğenmiyorsunuz? <laughs> Neyini izliyor? Ne bileyim benim hoşuma gidiyor böyle şey. <laughs> Anna un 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 <laughs> bı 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 bı. Şaka.
Su gelir akar gider, yar gelir bakar gider. Yar gelmiş görmemişem, kör olsun böyle kader. Ninnirin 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 ninnirin.
Ben anlamadım hiçbir şey. TikTokçu anlam. Ben anlamıyorum ki yarısını yani tuhaf tuhaf <laughs> şeyler yapıyorlar. Ben de komiğime gidiyor çünkü uzaydan gibi. Hani böyle uzay gibi anladınız mı? Böyle ilginç bir şeye sokuyor insanı. E, auraya. Ben bir sosyoloğum arkadaşlar. Benim her şeyi analiz etmem gerekiyor. Siz de biliyorsunuz.
Duy dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim.
Oh God.
You are really fucked up.
When it rains, it pours. She like the way I
Üstüne süreceksin tereyağı. Üstüne peyniri de ekleyeceksin. Reçel olmazsa olmaz. Sucuk ekmek.
Brothers, twenty eighteen in that Porsche Carrera.
Ne haklıdır bunlar?
Yeah, racks in a quarter ounce.
Ne yapıyorsunuz?
Baktım yalvarıyor. Ha. Bokunu yiyeyim Şakir abi diyor. Ee? Çuval gibi bir kenara bırakıver.
Allah'ım sen ona doğru yolu göster. Yoksa bulamaz o gerizekalı.
Cecene bak, şu, şu kavunu kabuğuna yerim beni şey etmezsen. Videomu izlemezsen. Av av.
Abi ne kadar ilginç insanlar var. Farkında mısınız? Hayat enerjim düştü. <laughs> Eksi. Ne kadar ilginç ya. Böyle bana çok garip geliyor. Arada var mı TikTok çekenler?
Abi bence devam edebiliriz TikTok izlemeye ya. Niye izlemeyelim ki? Abla izler misin demişsin. Link atmışsın. Meslek lisesi belgeseli çözülemeyen gizem.
Uzun
Hadi bakalım. Videonun şarkılarında klip yok, dinleyebilirsin. Dinle lütfen. Videonun şarkısında, videonun şarkılarında klip yok. Hangi şarkıdan bahsediyorsun anlamadım ki. Ee, Yankee Doodle, e, bu arada bu Who I Am göndermiş. Bu videoyu Taha demiş az önceki dediğim şeyi. Yankee Doodle'da üç T L göndermiş. İyi yayınlar abla, İzmir'den selamlar. Ha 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 ha. Manası ne ha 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 ha'nın? Anna merhaba, ben yurt dışında yaşıyorum. Atakan Üzer, öğrenciyim. İnsanları eğlendirmek için YouTube videolar çekiyorum. Telefonla bana destek olur musun? Seni seviyorum. Desteğinize ihtiyacımız var demişsin. Link göndermişsin. İnceleyeyim bir ben bunu. Ee, sonra bakalım Atakan. Ee, T R'deki erkeklerin çoğu orta ve kezban kızlara yazıyor. Dolayısıyla kızlar kendi prenses sanıyorlar. Çünkü güzel kızlar bize bakmaz kafasındalar. Halbuki özgüvenli olsalar öyle olmadıklarını görürler. Kızların yanında birini görünce demişsin Flank, yirmi beş T L göndermişsin. Zaten şey derler ya genelde güzel kızlar yalnız çünkü işte kimse onları yazamıyor falan. Belki de öyledir, bilmiyorum. Ee, poğaçay aç demişsin. Ee, ama burada az önceki biraz saçmaydı. Çünkü güzel kızın yanında sevgili varsa o kıza nasıl yazacaksın ki yani? Bilmiyorum ben yani. <laughs> Belki farklı bir şey için demişsindir. Poğaça aç. Ha, benim aklıma poğaça geldi poğaça deyince niyeyse. Ee, yirmi beş T L için de bu arada çok teşekkür ediyorum Flank. Çok sağ ol. Ee, selamlar efendim. İyi yayınlar demişsin. İkinci ayını kutlamışsın. Hikmetciğim, ikinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, öpüyorum buradan bu arada. Yanlış anlamayın. Dilenci değiliz. Ünlü de, ünlü de bir T L alırız. Quay the way ve I B A N numarası demişsin. Yapı Kredi demişsin. I B A N'ını yollamışsın beş T L ile. Yani. İlk abonelerinden on beş T L e, yollamış ve demiş ki neyse gurur yaptım. Bundan atıyorum, abone olmam daha. Buradan olmam at. Aa aşk olsun. Neyse sen bilirsin ama üzüldüm. Keşke olsan. Valla üzüldüm şu an. Biraz kafaya taktım. Porçay. Adam I B A N yollamış. Abi I B A N yollayan tek bir ki bir sürü insan I B A N yolluyor. Çok saçma bir şekilde yani. Ne yapayım ki? Hani I B A N'larınızı.
zaman oldu. Bazen başarısızlığı kabul etmek zorundasındır. Milyonlarca D N A işlemesi bize insan olduğunu
Abi benim mi bir garip şu an yemeğe doğru ama bu bana krakere benziyor şu an. Hiç de D N A'ya falan benzemiyor.
aktarıyor ama o yerde ne döndüğünü asla öğrenemedik. Milyarlarca yıl öncesine dönün, yaşam formunun en temeline. Orada neler oluyor? Bu gerçekten mantığımızı zorluyor.
Armut anla. Balık kraker.
Orada karanlık bir dünya var. Açıklayamayacağımız birçok şey var. Yaşam böyledir.
Oha çok iyi video. Çok iyi video.
Uzun zamandır uydumuza takılan görüntüler üzerinde çalışıyoruz. Mantığı zorlayan bu görüntüleri çözmek için tüm bilim dünyası seferberlik ilan etti.
Gizemli bir nesne atmosferimizin üzerinde yüzüyor.
Bu bir Klingon avcı kuşuna benziyor.
Ulaşan her bir görüntü bizlere bu durumun karmaşıklığını bir kez daha kanıtlıyor. Bu zamana kadar böyle bir şey görülmedi.
Çok iyi.
Durum şu ki bu şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. Bugün bile gizemini koruyor.
De, ne olduğunu bilmiyoruz. Ben iptal. <laughs>
Gelen görüntülerden birinde bu yaşam formunun herhangi bir ayin içinde olabileceğini seziyoruz. Bir tür kurban gibi. Belki de birilerini kurban veriyorlar. Jekyll teleskobuna takılan bir görüntü. Birazdan kurban seçilecek ve avcı kurbanı gözüne kestiriyor.
Tamam, üç dört nesne görüyoruz.
Evet, orada üç dört nesne var.
Avcıya biri yetmiyor. Bulduğu herkesi kurban etmekten keyif alıyor ve en sonki hareketi adeta akıl zorlayan türden. Bu inanılmaz.
Bu gördüğümüz en acayip şeydi.
Aman Allah'ım gerçekten abi. Oy, bu videodan sonra oyuna geçiyorum bu arada.
Uzmanlarımızın incelemelerinde uyduya takılan görüntülerden bazılarında dünyamızın yasalarına uyulmadığına rastlandı.
<laughs>
Garip gözüken bu hareketlenmede birazdan yer çekimi kanunu hiçe sayılacak.
Videoda kendini görenler artı bir.
Sürekli anlam veremediğimiz şeyleri inceliyoruz. Var olan kurallarımıza uymuyorlar, hiçbir teoriye uymuyorlar ve sonra yeni teoriler üretiyorlar.
Bu formun genel olarak hareketli ve neşeli tavırlar sergilediğini gözlemlesek de kötüye giden durumlar olabiliyor ve bunlar güvenliği tehdit ediyor.
<laughs> Çok iyi.
İlk yapmaya çalıştığımız şey gördüğümüz şeyin fotoğrafını çekmeye çalışmak oldu. Böylece fotoğraf kanıtımız olacaktı.
Abi.
Hareketlerini izleyerek keşfedebildiğimiz tek şey korkularıydı. O büyük korkuları yüzünden işlerinden birini feda ettiklerine tanık olduk. Onu gördüklerinde kaçışıyorlar.
G G G G G G. Abi liseliler harika ya.
Bu mini belgeselin sonuna gelirken daha aydınlığa kavuşacak çok şeyin olduğunu bildirmek isterim.